Biz mahalleli olarak toplandık ve seni çubukla itiyoruz ya. Banlasak mı, ne yapsak? You know kavganı canlandırmışlar, fena olmamış. Bakayım. Bu arada şarkı da çalsın, müziksiz hiç hoş olmuyor. Bunu yayının sonunda açacağım. Yeni buldum bu şarkıyı. Hemen kontrol ediyorum.
Eşyaları daha dizmedim. Ya bir ay daha kalacağım burada, o yüzden yani. Merak etme, banyoda değil.
Discord'da mı canlandırdınız? Canlandıra canlandıra amına koyayım. <laughs> Benim sesimi nasıl yaptılar acaba, merak ettim şimdi. Şöyle bir Discord muhabbeti yapmışlar. Dinleyelim.
Eşyaları daha dizmedim. Ya bir ay daha kalacağım burada, o yüzden yani. Merak etme, banyoda değil.
İyi güzel kardeşim. Peki sana bak e, hangi şehir? Hangi şehir peki? Hangi
Bu mu beni canlandıran? Sizin ben prodüksiyonunuzu sikeyim.
şehir?
Kesin bok bir şey.
Hangi semtin çocuğusun sen?
Ya ben semtlere çok bir saniye. Faruk mu geldi? Faruk mu geldi sen?
Demir yumruğu yapan adam çok kalite yapmış. <laughs> Harbiden. Ya ergen sesi de demir yumruğu yapan adam çok kalite yapmış. Beni de güldürdü <laughs> piç. Faruk mu geldiğe kadar takılmış adam. Bizimki dersine çalışmamış.
Çok bir saniye. Faruk mu geldi? Faruk mu geldi sen?
Bu çok iyi. Yankı falan da var oğlum.
He yok. Ya bahçeli evler. Ee, güneşli çalışıyorum ben burada.
Aa, güzel. Şimdi iyi güzel bir delikanlı bir kardeşimize benziyorsun da neden saçlar kilotlu çoraba geçirilmiş gibi duruyor kafanda?
Abi
Sen şimdi o mercimek kadar beyninle
Başarısız.
özel gelsene ya, boş yapıyorsun
Bu
Mercimek kadar,
abi.
tam demir yumruk.
mercimek kadar falan değil kardeşim.
Özel geleceğim abi.
Mercimek kadar değil, ciddi bir soru.
bakayım. Ya bence şey geçelim, sohbet. Ya, ben de samimi bir şekilde soruyorum sana. Yani ben de böyle konuşacaksan kilotlu çorap falan amına koyayım, hayırdır yani.
Ben sana amına koyayım bile demedim. Amına koyayım bile demedim.
Kilotlu çorap dedim. Kilotlu çorap yani. Benim için cinsel eşittir. Her nevi pozisyona dayarız yani. Sıkıntı yok.
Oğlum çocuk bak, şu demir yumruğu yapan adam zeki bir adam amına koyayım.
Annen,
Beni yapan mal. Hiç hiç yapamıyor. Cümleleri de hatırlayamamış.
peki annen kilotlarını çamaşırlığa asınca bu senin için cinsel bir uyarıcı mı oluyor?
Bak şimdi.
<laughs> Bak şimdi.
What the fuck?
Sen buraya troll için mi geldin bilmiyorum ama ben burada bazı orospu çocuklarını barındırmayacağım yani ona göre.
Haklısın reis, birkaç geyiğiyle taşak geçip adamlık olmaz yani.
Ya.
Aynen öyle.
<laughs> Şey çok iyi ya. Demir Yumruk harbi başarılı bir çocuk. Bu çocuğu bizim Discord'a alalım. Ben böyle zeki adamları severim. Adamın işitsel hafıza çok iyi. Birebir Demir Yumruk olmuş adam lan. Oha, o yayında var mıydın Esra? Tamam, bu kadar dinlesem yeter. Beni taklit eden çocuğu hiç sevmedim. Niye bana salağa verdiniz?